Bu işin en sevdiğim yanlarından bir tanesini biliyor musunuz? Bir tane projeye dolandırıcı dedikten sonra onda yatırım yapmış olan kişilerin gelip benim videoma saçma sapan yorum yapması ve aradan geçen bir zaman sonra benim dolandırıcı dediğim projenin dolandırıcı çıkıp milleti tokatladıktan sonra keyifle gelip bu video yapılan yorumları okumak. Bayılıyorum. Bakın o kadar çok bayılıyorum ki. Şu an yüzüm gülüyor. Neden yüzüm gülüyor? Yine dolandırıldılar. Yine dolandırıldılar. Yine paraları gitti. Gitsin. Gitsin, bunlar beter olsun. Yani ben söylüyorum. Hani sakın ola yapmayın. Bana bu tip yorum yapan adamlar hak ediyor. Neden? Şimdi ben yorumları okudukça siz anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok güzel. Bak çok keyifli bir video olacak. Bence bunu kaçırmayın. Gerekirse ben bu videonun devamını da çekeyim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi sakın sakın unutmayın. Ama önce kanalımıza abone olup videoyu beğenin. Hadi geçelim videomuza. Şimdi bir arkadaş beni etiketledi. Merhaba arkadaşlar diye bir float yapmış. <laughs> Magic of Gold adında bir tane kripto para. Bununla alakalı ben zaten bundan kaç yıl önce bakayım. Bir yıl önce, evet, yani vallahi tam yani bir yıl önce dolandırıcıdır diye bir video çekmişim. Arvalant'ı övenler bunu da övmeye başlıyor demişim. <laughs> Ona çok güzel yorumlar gelmiş. Yorumları okuyacağız. Bu arkadaş rica etti bu konuyla alakalı şey yapar mısın diye. Şimdi bu adamdan iki tane projesi varmış. Magic of Gold bir de Magic of Money diye varmış. <laughs> Aşağı inemiyorum. Bunların kurucusu, hani bir şey vardır piyasada biliyor musunuz mu? İnsanlar maymundan geliyor diye. Valla onu doğrulayacak olan bir fotoğraf var aşağıda. Hani maymundan 2 dakika sonra mı diyeyim? 2 dakika önce mi doğmuş? Öyle bir yaratık var. İndirmeyeceğim. İnsanların parasını aldı gitti. Dolandırıcının teki. Bir şey diyemeyeceğiz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı zaten linklere ulaşırsınız. Ben de etiketlemiş arkadaş. Ben şimdi en sevdiğim yana geleyim. En sevdiğim güzel yere geleyim. Bunları bana zamanında yorum yapanların yorumlarını okuyalım. Bu yorumları nasıl okuyacağız? Bu yorumları böyle okuyacağız. Çünkü ben sansürleyeceğim. <laughs> Yani sansürleyeyim ki ileride benimle şey yapmasınlar çok. Şimdi ilk yorumumuza hemen bakalım. Kafama takılan bazı yerler var demiş. Bana 6 tane madde saymış bu arkadaş. <laughs> Ve maddelerin bir tanesi de şu. Herhangi bir yetkiliyle görüştünüz mü? Bu olayı şey gibi düşünebilirsiniz. Hırsızı yakalamışsınız suçüstü. <laughs> Hırsıza soruyorsunuz. Sen hırsızlık mı yaptın? <laughs> Yani ben ne yapayım, dolandırıcıya gideyim. Abi sen milleti mi dolandıracaksın diyeyim. O da bana ya kardeşim mi diyecek? Tabii ki de hayır diyecek. Yani şunu yazmayın bana. Eğer bunlar izliyorsa bu videoyu yazmayın. Gözünüzü seveyim yazmayın. Bir de genel olarak gelen sık yorum şu. Reklam için para isteyip kabul görmeyince kötüleyin bari prim yapayım. Ulan senin vereceğin 100 dolar paraya mı kaldım ben? Veya onların vereceği 100 dolar, 150 dolar, 200 dolar paraya mı kaldım? Ben 200 doları alıp sizden bu adamların, daha doğrusu takipçilerimin dolandırılmasına mı aracılık edeceğim? Bunlar beni büyük ihtimalle öteki aç köpek YouTuber'lar gibi sandı. Onlarla alakalı da değineceğim. Başka bir video çekeceğim zaten. Klasiktir. Her dolandırıcı videomda bu yorum bana kesinlikle gelir. Kafaya bak, profile bak Allah aşkına. Ya bir insan bu kadar mı tipsiz alur demiş bak Allah'ın Türkçe özürlüsü. O kadar için fesat ki Allah yüzündeki nuru kopile atmış bak, komple değil kopile atmış arkadaşlar. Burası önemli. Komple olsa olmaz. Kopile.
Bu kim biliyorsunuz mu? Bu büyük ihtimalle bu token'ın CEO'su. Yani geliştiricisi. Bu yazı tipi, profili tamamen onu anlatıyor bana. Birisi bu aptala şöyle sorsun. Karakteri siteye eklemek için PNG havuzunu eklemek gerekir mi? Resimleri siteye URL yapmadan nasıl yükleyeceğiz? Bir de bu salağı takip edin, yatırımınıza yön vermeyi kendiniz <laughs> araştırmayın. Benim video içerisinde bahsettiğim konuyla alakasız bir şey yazmış. Ben bu salak arkadaşa demişim ki, yani o şu surdaki salak arkadaşa, bak demişim salak gerizekalı parası bol arkadaş. Burada adamlar çalmışlar, resmi çalmışlar. Resmi çalıp senin gibi salak bir adama bunu NFT olarak satacak. Ama bu salak arkadaş. <laughs> Neyse buraya atlıyorum. Bir tane daha var. Kendisi bizden reklam alamadı diye bunu yapanlarla uğramamak lazım. Ya bu token alanların genel olarak bir özürlülüğü var. Anlamış değilim. Bilmiyorum. Yani bana bu yorumları yapanlarda da var bu büyük ihtimalle. Türkiye'de saygın insanlar bizi zaten paylaştı. Global reklamlar için hazırlıklarımız bitti. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir işsizlik onu anlamadım. İzlerken güldüm. Arkadaşlar tokenimizin sağlam ve güvenilirliğinden ekip olarak eminiz ve güveniyoruz. Dileyen gelir, her soruya cevabımız var. Şu an yapılan şey bilinçli bir karalamadır. Elimizde SS'ler de mevcut. Allah Allah. Bak bunu da şikayet edebilirsiniz ha mesela. Gerçekten. Bunu da şikayet edebilirsiniz. Bu arada ne ağlanırız ya para için. <laughs> Allah'ım çok seviyorum böyle yorumları. Keltoş'un mesajları silmezsen olmaz mı? Bunu genel olarak yazıyorlar. Mesajları silmezsen diye. Mesajları sildiğim falan yok arkadaşlar. Hakaret, saldırı ve buna benzer bir şeyleri YouTube algoritması otomatik olarak engelliyor ve spam'a atıyor. Bazen de hiç eklemiyor. Spamda ben gördükleri mümkün oldukça kabul ediyorum, onaylıyorum, gönderiyorum. Yorumlar şimdilik bunlar değerli arkadaşlar. Çok keyif alıyorum. Bunlarla böyle uğraşınca bunlar var ya, çok keyif alıyorum. Şu an burada dolandırılıp ve bana gelip burada yorum yapanların hepsi ağlıyor, kuduruyor. Biliyor musunuz? Beter olun. Başka hiçbir şey demiyorum. Böyle bir içimi dökmek istedim size. Dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.